Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Deva Holding teknik analiziyle karşınızdayım. Şimdi Deva Holding'e baktığımız zaman 19.78 ve 21.49'da destek fiyat noktalarımız bulunuyor. 24.43 ve 26.74'te de direnç fiyat aralığımız bulunmakta. Düşen kanal bandında hareket ediyoruz. Burayı birçok kez test etmişiz ve düşen kanal desteğimizin altına sarkmadığımız için şu anda düşen kanal trendini test ediyoruz. Eğer burayı kırabilirsek buradan yukarı güzel bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. İndikatörlerimize baktığımız zaman RSI hareketli ortalamalarımız yönünü yukarı çevirmiş. 30'un üzerinde alım pozisyonu içerisinde şu an için görüntüsü pozitif gözükmekte. Stokastiğe baktığımız zaman stokastik mavi hareketli ortalamamız neredeyse aşırı alım bölgesinde. Diğer ikinci hareketli ortalamamız da yönünü yukarı çevirmiş. 20'nin üzerinde stokastikte de görüntümüz pozitif şu an için. Stokastik RSI'ye baktığımız zaman aynı şekilde burada da hareketli ortalamalarımız yönünü yukarı çevirmiş ve 20'nin üzerinde olduğu için şu an için görüntüsü pozitif, alım pozisyonu içerisinde hareket ediyor. Bir de günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. Şimdi 9 günlük kısa vadeli süper trend 9 günlük hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. Bu güzel, olumlu, pozitif 22.36'ya tekabül ediyor. 22.36'nın altına sarkmadıkça yönümüz yukarı olacaktır. 5 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde hareket ediyoruz. Bu da olumlu, pozitif, yani hissemiz şu an için güç kazanmış gözüküyor. 5 günlük hareketli ortalamamız da 22.43'e tekabül ediyor. 22.43'ün altına sarkmamamız çok önemli. Sarkmadıkça yine yönümüz yukarı olacaktır. Baktığımız zaman 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bu da güzel, pozitif. Bir de şurada şöyle bir görüntü var. 5 günlük hareketli ortalamamız ile 20 günlük hareketli ortalamamız şu an için birbirine yaklaşmış. Eğer 5 günlük hareketli ortalamamız 20 günlük hareketli ortalamamızı burada yukarı yönde kesebilirse buradan güzel, ciddi bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Şu anda gördüğüm kadarıyla görüntüsü pozitif. Eğer endekste elzem bir durum olmadıkça, aksi bir durum olmadıkça, olağan dışı bir durum olmadıkça ben şu an için Deva Holding'in yönünü yukarı görüyorum. Tabii burada ciddi bir yükseliş gerçekleştirebilmemiz için 24.43'teki ve 26.74'teki direnç bölgelerinin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.